Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyerekten videomuzu açıyoruz. Çünkü hastaydık arkadaşlar. Daha yeni yeni kendimizi toparlamaya başladık. Telegram grubunda devam ediyoruz. Elimizden geldiğince sizlere bahisler atıyoruz. Günün kuponu arkadaşlar, maça başlamadan önce, videoya başlamadan önce like atmayı unutmayın ve kanala abone değilseniz abone olun ve ayrıca bugün Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray'ın galip gelmesi için elimizi açıp duamızı edeceğiz arkadaşlar. Ülke puanı bizim için her şeyden önemlidir. Özellikle yabancı takımlara karşı oynanılan Türkiye'de herhangi bir şekilde hangi takım olursa olsun bizim için değerlidir arkadaşlar. Yanında Türk bayrağını bir takım taşıyorsa bu ezeli rakibiniz de olsa desteklemenizi unutmayın arkadaşlar. Ligde birbirinizi yiyebilirsiniz ama kesinlikle UEFA Şampiyonlar Ligi gibi maçlarda, yani bu tür maçları milli takım olarak düşüneceksiniz. Ben Galatasaraylıyım ama Fenerbahçe ve Beşiktaş'ı canı gönülden destekliyorum. Günün kuponuna gelirse iki nokta altmış dört değerinde kuponumuz var. Nesi neden isterseniz de bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Güvendiğim bir kuponumdur. İsteyen değerlendirebilir. Günün yüzde yetmiş yüzde seksen verdiğim kuponu bu yüzde elli beş gibi ihtimali Galatasaray'ın galip gelmesini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin deplasmanda iki gol ve Beşiktaş'ın da iki gol galip iki gol atmasını bekliyorum. Yani burada Fenerbahçe Galatasaray'ın galip gelme ihtimali ben yüzde altmış beş görüyorum arkadaşlar. Fenerbahçe maçını da yüzde gene altmış beş, hatta yüzde altmış beşten yüzde yetmiş yetmiş beş açısından Fenerbahçe galip gelir diye düşünüyorum. Ama Fenerbahçe gerçekten çok kötü bu aralar. Diyeceksiniz ki Galatasaray mı çok iyi? Hayır, Galatasaray da çok çok kötü. Ee, yani Beşiktaş desen ligde e, bilmiyorum. Yani eğer ki e, son oynamış olduğu Atletik Bilbao karşısındaki oynamış olduğu performansı Twente'ye gösterirse en az iki farkla Twente'den galip gelir. İçime bir his öyle doğuyor. Üçü de galip gelecek gibi geliyor ama ve lakin sanki Beşiktaş bilmiyorum. Yani oran da çok güzel arkadaşlar. Yani Beşiktaş'ın galip gelme ihtimalini ben bilmiyorum yani. Yani ben en azından riske girmedim. Deplasman iki gole girdim e, riskli kuponumda. Fenerbahçe'yi aynı şekilde iki gole girdim ve Galatasaray'da direkt galibiyet verdim. Yani Ajax çok iyi bir takım değil son zamanlarda arkadaşlar. Galatasaray yenme ihtimali dediğim gibi yüksek görüyorum. E, Fenerbahçe'nin iki gol atma ihtimalini yüksek görüyorum. En-Nesyri'ye yazar bir gol ya da iki gol. Twente ve Beşiktaş karşılaşmasında kesinlikle gollü geçeceğini, Twente bir gol atsa bile Beşiktaş'ın buna cevap vereceğini. Yani Beşiktaş Yenilmez arkadaşlar. Bana öyle bir geliyor. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kanala abone olun arkadaşlar. Destek verin. Ben sizden herhangi bir şekilde para istemiyorum. Herhangi bir şekilde bir şey istemiyorum. Lütfen emeğe saygı. Bugün bu kupon aşkına e, güzelce beğenmenizi unutmayın. Allah'a emanet olun. Para kazanacağımız tek iddianın adresi İddaalıyım kanalıdır. Allah'a emanet.